Sirke ile ilgili 40 soru 40 cevap programına hoş geldiniz. Bu programdaki sorumuz en faydalı sirke hangisidir? En faydalı sirke şudur diye bir tanımlama yapmak çok doğru olmaz. Sirke başlı başına bir şifa kaynağıdır. Tabi doğru kullanımlarıyla birlikte. En faydalı gördüğünüz sirkeyi yanlış kullandığınız zaman sizi ölüme kadar götürebilecek bir sürecin başlangıcına adım atmış olabilirsiniz. Sirke yapmak için kullandığımız ürünlerin içerikleri sirkeye geçtiği için kullandığımız her meyve, sebze, tahıl veya çiçeğin içeriği herhangi bir hastalığı tedavi edici özellikler taşıyan bir sirke ortaya çıkartabilir. Kimin neresi ağrıyorsa canı oradadır. Sizin sorununuzla ilgili kullandığınız herhangi bir sirke size fayda sağladığı zaman bu sirke sizin için en faydalı sirkelerden birisidir. Belki çok önemli hastalıkları tedavi edecek özelliklere sahip olan sirkeleri en faydalı sirkeler sıralamasında 3 sıralara yazabiliriz. Ancak bu diğer sirkelerin faydasız olduğu anlamını taşımaz. Sirke ile ilgili başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.